Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda anneannemi bekliyoruz. Sonra biraz size biraz bir şey anlatacağım. Sonra da babam gelip olacak bana. Kardeşim de orada.
DOğuş gel buraya. DOğuş. Yapma DOğuş. Öbür taraftan çık. Çık öbür taraftan çık. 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 Bir daha da girme. Bir daha da girme. Gel buraya. DOğuş rol çaldı biraz. Devam et oğlum.
Anlatacağım şey
Sesin gelmiyor Uygar'cığım.
birazcık şeydi.
Anneanne.
Anneannem gibi. Ne? Yılbaşı geldiği için daha çok güzel olmaya başlıyor yıllarımız.
Neredesin UYgar şimdi? Burası neresi?
Hastane.
Ne için geldin?
Dayım balığa gitmiş.
Dayın
Dayım balığa gitmiş.
balığa gitmiş.
Montunu giymemiş.
Montunu giymemiş.
Evet.
Ne olmuş montunu giymeyince?
Hastalandı. Ameliyat edildi.
Ameliyat oldu. Ha. Rahatsız yani dayın.
Evet.
Onun için geldin. Ziyarete mi geldin?
Evet.
Ama çocukları almıyorlar.
Evet. Anneannemi bekliyorum.
Anneanne.
Anne gel.
Tamam geldim.
Gelsene.
Uzaklaşamam. Şimdi dedengil gelecek. Tamam. Gel buraya DOğuş. Sen inme DOğuş. Geç otur banka otur.
Gel oğlum.
Gel. DOğuş. Buraya gel.
Gel anne oraya oturalım.
Otur oğlum otur.
Ben videoyu çekemiyorum.
Hayır. Çekiyorum ben.